Herkese merhaba. Bugün e, spor hakkında söylenmiş yanlış sanmaya bakıp bunlara mümkün olduğunca kısa cevap vermeye çalışacağım. E, bu başlayayım ama önce bir beğeni, bir yorum, ondan sonra başlıyorum. Sonuna kadar izleyip ondan sonra tepkimi vereceğim. Ee, baş.
E, nefret ettiğim bir e, insan var. Bu nefret ettiğim insan e, spor yapan insan. Bundan <laughs> e, tiksiniyorum. Yani e, mesela ve yalnız insan bu. Mesela bir partneri yok. Ne konuşmak için bir partneri var, ne sevişmek için partneri var, ne başka bir partneri var. Dolayısıyla bu bu insan sürekli spor salonunda ve sürekli o kapalı yerde indir kaldır, indir kaldır, <laughs> yat kalk, yat kalk, indir kaldır yaparak sürekli de yağ oranını e, benimki yirmi altı, Türkiye <laughs> rekoru Mustafa Sandal'dadır. O yüzde on ikidir onunki, benimki yüzde yirmi altı. Ondan sonra benim beynim daha büyük, onun beyni daha yağlı.
Benim yüzde kırk dört.
Ondan sonra e, oradan yağ oranını indirmeye çalışıyor. Bu her gece spor salonunda.
Evet.
Her gece ve her şeyi o spor salonundan buluyor.
Niye nefret
Bu e, bu sporla alakalı bir konu değil. Bu asosyallikle alakalı bir konu. Her alanda asosyal insanlar var. Mesela yaşamda da olur, yaşamda da olur. Spor yaptığı için asosyal olmuyor. Asosyal spor yapıyor. Bu spor ya, e, bir beyniniz büyük ama biraz uykusuz olduğunuz için herhalde yanlış konuşuyor olabilirsiniz. Uyku çok önemli.
Spor salonlarına zaten gitmeyin, tehlikeli. Orada soluduğunuz e, deterjanlar, temizlik malzemeleri, yüzdüğünüz havuzlardaki klor hepsi kanser sebebi. Spor salonlarında, kapalı salonlarda spor yapmanın bir faydası yok. Ee, vücut geliştirmenin bir faydası yok. Protein tozları kanserojendir. Trans yağ doludur. Kanser yapan trans yağlardır.
Hocam biz zaten protein tozunu daha az yağlı, hatta hiç yağlı olmadığı için kullanıyoruz. Yani protein tozu içmeyin çünkü içinde trans yağ var demek en basit tabirle Karşı olduğunuz şeyi yanlış biliyor olursunuz. Bunu böyle açıklayabilirim. Ayrıca insanlar da çok yerde kullanılmadığı bir alan söyleyeyim. Tabii ki e, her şey doğal olsun diyor ama şu an kullanılmış hiçbir besin olması gereken formda değil. Market alışverişinde hiçbir şekilde bulamamanız lazım. Burada pek mümkün değil. <laughs>
Spor yapmak sağlığa zararlıdır. Ne? Ne? Sağlığa zararlıdır.
Ben hep sporun sağlığa zararlı olduğunu savundum. E çünkü insanı hasta eder.
Profesyonel spor yapmak sağlığa zararlıdır.
Spor yapmayı bir kere hiçbir şekilde doğru bulmuyorum.
Bir ara e, profesyonel spor yapmak zararlıdır diyen adam bir konuda haklı. Şöyle ki spor sağlık için yapılır. Ama yarışmacı olmak kazanmak için yapılan bir şey. Yani adamın tek gayesi şampiyonluk. O her şeyi riske alır. Kullanmaması gereken şey kullanır. Çünkü adamın beyninde sadece şampiyonluk var. Ee, bunu da eğer bilinçli olarak kullanıyorsan yine sağlığına çok büyük zarar olmaz. Ama bu hem aptal olup tamamen bilinçsiz şekilde yapan için zararlıdır. Ama e, siz veya genel olarak insanlar e, sağlık için yaptığı sürece protein türü olması gereken gibi kullandığı sürece bu cümleyi kurarken bile tuhaf hissediyorum. Spor sağlığa zararlıdır. Arsa oturumu bir şey. Evet, böyle bir düşünce derim. Peki sizin duyduğunuz spor hakkında en saçma söylem neydi? Bunu yorumlara bekliyorum. Allah'a emanet.